Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomun konusu ise gibi şey yapacağız. Prizin nasıl bağlantısını yapacağız. Arkadaşlar ilk önce nasıl yapacağımızla başlayalım. Diyelim ki sizin geldiğinizde bu yok. Almanız lazım mecbur. 5-10 lira arası bir şey, el birlerinki falan. Tamam, aldık diyelim. Burada aynen dediğim gibi 3 tane kablo varsa, diyelim mesela 3'ü de 2,5'luk kabloysa mecbur bunu bu hata gideceksin. Bu hattan bakacaksın hangisi topraklama diye. Topraklamayı zaten bulsan diğer ikisi fark etmez. Mecbur topraklamayı bulman lazım. Topraklama da bize sarı yani. 1,5'luk varsa büyük ihtimal, yani büyük ihtimalden kastımız zaten 1,5'luk kullanıyorlar hep şeye, topraklamaya. Faz nötre de 2,5'luk kullanıyorlar. İşte bulduk diyelim, yukarı gideceğiz. İşte bu hattan bakacağınız, bu hat neredeyse yukarıda, bizimki şurada görüyorsunuz zaten. Oradan yani biz çünkü topraklamanın 1,5'luk verdiği için biliyoruz onu. Eğer siz yani bilmiyorsanız mecbur oradan bakacaksınız. Diyelim ki ya da şey yok, bu ince kablo tek iki tane var. İki tane varsa da zaten demek faz nötr tek vermiş, topraklama vermemiş buraya. Öyleyse ne yapacağız? Topraklama olmayacak. Faz nötrü bağlayacağız. İşte biz de bakalım. Bizde kahverengiyi faz vermiş. Siyahda nötr vermiş. Dediğim gibi böyle. Sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorum kısmına yazalım. İşte çok basit bir şey, fazla zor bir tarafı da yok. Eğer yani biraz mantığını anladıysanız yapamayacağınız iş yok şimdi. Böyle. Anlatmadığım başka bir şey, bağlantısını da anlattık. Oturtma yerini ise arkadaşlar söylemeyi unuttum. Lütfen elektriği de keselim. Bizimkimizde var ama biz kesmedik. Arkadaşlar duraksatayım sonra tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oturttum. Böyle bakınca biraz burası hafif aşağıda gibi. Onu da buradaki delikten hafif yukarı alalım. Eğer değilse biraz daha sıkalım. Sıkmakta fayda var. Yarın öbürsün bir bakmışsın tekrar etrafları kırılmış atıyor. Ondan da tam sıkalım. Ondan sonra üstteki plastiğini de alalım.
Onu da böyle oturtturalım. İçinden vidayı sıkalım. Eğer diyelim, önceden söylemem lazımdı ama diyelim ki priz bağlayacaksınız. İçeride buradan ek yapıp götüreceksiniz. Aynen öyle yapacaksınız. Sarıyı topraklama vereceksiniz. Diğerinden sağ taraftan bir kablo vereceksiniz. Sol taraftan bir tane vereceksiniz. Ondan sonra prize de bağlayacaksınız. Zaten öyle ek olur. Şişe tamam bağ. Topraklamada elektriğimiz yok zaten. Tamam. Burada elektrik var, burada yok. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videom ise bu kadar. Lütfen kanalımıza destek olmak için abone olun ve videomuzu beğenelim arkadaşlar. Şimdi bu videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.